Herkese merhabalar. Flash belleğimizin dışı kırıldı. Ona ahşaptan bir kutu yapacağız şimdi. Hepinize iyi seyirler. Önce flash belleğin gireceği yeri işaretliyoruz falçatayla. 5 cm kalınlığında bir ceviz ağacı bu. Bu işaretlediğim yeri iskarpayla oyacağım şimdi. Oyma işlemi bittikten sonra testerede boyutlarını ayarlayacağım. Zımparada kenarlarını düzeltiyorum. Evet, genişliğimiz tamam. Şimdi boyunu ayarlıyorum. Zımparada düzeltiyorum. Ve falçayla da kalınlığını ayarlıyoruz. Şimdi biraz da düzeltmem gerekti. Onu da düzeltiyorum falçatayla. Evet, şimdi bilgisayara girebilecek şekilde. Bu arabamızın kaputu olacak. Kaputunu çizip arabanın kaba şeklini çiziyorum. Kıl testerede arabamızın ana şeklini çıkarıyorum. Şimdi törpüyle ve zımparayla arabamızı düzeltiyoruz. Uzun süre zımparaladıktan sonra arabamız hazır. Şimdi bu flash belleğin gireceği yeri falçatayla yine işaretliyorum. İskarpayla oyacağım yine buraları. İyice derin bir şekilde kesiyorum. Oyarken daha kolay olsun diye. Oyma işlemimiz bitti. Bu şekilde flash belleğimiz kaputta olacak. Açtığımızda flash ortaya çıkacak böyle. Yapıştırıyorum flash belleği tahtaya. Evet, biraz kuruduktan sonra boyunu ayarlıyorum tekrardan. Falçatayla işaretliyorum.
Falçatayla işaretledim. Şimdi tahtanın üzerine koyup çekiçle vuracağım ve ağacı keseceğim. Burayı çiviyle bağladıktan sonra tekrar zımparalayacağım. Şimdi çivinin girmesi için burayı matkapla deldim. Şimdi çivi yapıştırıyorum. Biraz kırıldı matkapla delerken. Orayı yapıştırıcıyla dolduracağım. Üzerine de küçük ahşap parçaları koyacağım. Çivimizi yapıştırdık. Kuruduktan sonra penseyle çivinin boyunu ayarlıyorum. Uzun kısımları kestim. Şimdi matkapla çivinin geleceği yeri deliyorum. Bir tarafı deldik. Diğer tarafı da çivinin girebilmesi için önce deliyorum. Ondan sonra falçatayla oraya bir yarık açıyorum. Bu yarık sayesinde takabileceğim oraya küçük flash belleği. Evet, bu şekilde flash belleğimizi yerleştiriyoruz. Şimdi çekiçle biraz çakacağım. Sonra da küçük bir çiviyle içeri doğru biraz ittireceğim onu. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi burayı yapıştırıp üzerine küçük bir parça koyacağım. Zımparalayınca çok kötü görünmeyecek orası. Yapıştırırken de flash belleği oynatıyorum donmasın diye. Kuruduktan sonra bu tahta parçasının fazla kısmını kesiyorum. Şimdi zımparayla arabanın önünü düzelteceğim. Tabi flash belleğin de üstünü düzeltmem gerekiyor biraz. Yine uzunca bir süre zımparaladıktan sonra arabamız tamam. Şimdi teker kısımlarını matkapla deliyorum. 10 milimetrelik kaveladan küçük tekerler kestim böyle. Bu iki küçük çiviyle onları birbirine bağlayacağım.
Ve flash belleğimiz hazır. Şimdi zeytinyağıyla cilalamasını yapıyorum. Gövdesi ceviz ağacı, tekerleri de kayın ağacı. Flaşımız bu şekilde. Kaputunu açtığında da flash bellek kullanılabiliyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.